Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlıyorum. ABD'de Demokrat Başkan adayı Joe Biden katıldığı etkinlikte Beyaz Saray yerine ABD Senatosu için yarıştığını söylemesi ülkede gündem oldu. İstanbul'da ekmeğe %20 zam, İstanbul'da 1.25 TL olan 200 gram ekmeğin fiyatına %20 zam yapılarak 1,5 TL yapılmasına ilişkin karar Eylül 2020 itibariyle İstanbul Ticaret Odası Komisyonu'nda kabul edildi. Sanayi üretimi Ağustos'ta beklenenden hızlı arttı. Sanayi üretimi Ağustos ayında aylık %3.4 ve yıllık %10.4 ile beklenenden daha hızlı bir artış gösterdi. İlaç şirketi Johnson & Johnson deneklerden birinde meydana gelen açıklanamayan bir hastalık sebebiyle aşı çalışmalarına ara verdi. Perakende satış endeksleri açıklandı. Sabit fiyatlarla perakende satış hacmi Ağustos'ta yıllık bazda %5.8 arttı. Takvim etkisinden arındırılmış sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörleri toplamında ciro endeksi Ağustos'ta geçen yılın aynı ayına göre %23.5 arttı. Bakan Varank Ağustos ayı sanayi üretimi de verilerini değerlendirdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ağustos'ta sanayi üretiminin yıllık %10.4 artarak Ocak 2018'den bu yana en yüksek performans yakaladığını belirterek sanayide en hızlı toparlanan ülkelerden birisiyiz. İmalat sanayisinde siparişler, yatırım, üretim ve ihracat artıyor. Canlanma 3. çeyrekte istihdama ve büyümeye de yansıyacak ifadelerini kullandı. ABD'de tarihi olarak nitelendirilen 3 Kasım başkanlık seçimlerine 3 hafta kala anketlerdeki son durum Demokrat adayı Joe Biden'ın yaklaşık 10 puan önde olduğunu gösterirken gözler seçimlerin kaderini büyük oranda belirleyecek kritik eyaletlere çevrildi. Türkiye Varlık Fonu dolar cinsi tahvil ihracı görüşmelerini yürütmek üzere yabancı kurumlara yetki verdi. Birleşmiş Milletler dünyada son 50 yılda hava, iklim ve su kaynaklı 11 binden fazla doğal afet yaşandığını, 2 milyon kişinin yaşamını yitirdiğini ve 3.6 trilyon dolar ekonomik kaybın olduğunu bildirdi. JP Morgan'ın analistleri ABD'de Kasım ayında yapılacak başkanlık seçiminde mavi dalga senaryosunun gerçekleşmesi durumunda değerli metalde ve kısa vadeli bir yükseliş yaşanabileceğini düşünüyor. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, ABD'de 3 Kasım'daki başkanlık seçimlerinin politika ortamı üzerindeki sonuçlarına dair değerlendirmelerde bulundu. En az gelişmiş ülkelerin borç yükü 2019'da 744 milyar dolarlık rekor seviyeye ulaştı. Türkiye'de son 24 saatte 1614 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. 58 kişi hayatını kaybetti. İran Merkez Bankası Başkanı Abdülnasır Himmeti, İran'ın mali kaynaklarının serbest bırakılmasıyla ilgili olarak Bağdat yönetimiyle anlaştıklarını açıkladı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere 3 yerel uyarı seviyesi oluşturduklarını duyurdu.
Dışişleri Bakanlığı Oruç Reis'in faaliyetleri tamamen Türk kıta sahanlığı içindedir dedi. Dışişleri Bakanlığı Yunanistan'ın Oruç Reis faaliyeti için yayımlanan Navtex'e dair açıklamasına tepki gösterdi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile telefonda Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı, İdlib ve Libya başta olmak üzere savunma ve güvenlik konularını görüştü. Yuan, Çin Merkez Bankası'nın yükselişi durdurmaya yönelik adımları sonrası değer kaybetti. Kayseri'de 250 dekar alanda kenevir ekildi, 50 dekar alanda kenevir hasadına başlandı. İFO'dan Almanya'da ekonomik sosyal faaliyetleri aşırı kısıtlamayın uyarısı geldi. Türkiye'de yılın ilk yarısında toplam medya ve reklam yatırımları 7.9 milyar lira, medya yatırımları ise 6.3 milyar lira oldu. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Spotify ve Fox Play lisans başvurusu yapmazlarsa yayınlarına erişim engeli gelebileceğine ilişkin uyardı. Uluslararası dijital vergi standartlarını belirlemek için çalışmalar yapan Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü, dijital ekonomide büyük şirketlerin vergilendirilmesine yönelik uluslararası görüşmelerin sonuçsuz kalması ve bunun bir ticaret savaşını tetiklemesi halinde küresel gayri safi yurt içi hasılanın %1 kayıp yaşayacağı uyarısında bulundu. Washington'da teşvik kaygısı sürerken Fed beklemede, ABD'de Cumhuriyetçiler ile Demokratlar arasındaki teşvik anlaşmazlığı sürerken Fed yetkilileri başkanlık seçimi öncesinde bekle gör yaklaşımını koruyor. İngiltere Avrupa Birliği Ticaret Anlaşması yoğun diplomasiye rağmen kritik noktada. İngiltere Başbakanı Johnson, Alman ve Fransız mevkidaşları ile görüşerek ticaret anlaşmasına ilişkin diplomasiyi yoğunlaştırdı. Dünyada elektrikli araç sayısının 2045 yılına kadar 430 milyona ulaşarak trafikteki toplam araç sayısının %16'sını oluşturacağını öngörülüyor. Tarım makineleri ihracatı geriledi. Tarım makineleri sektöründe 2020 yılı ihracatı 2019 yılı seviyesine göre %4.1 azalarak 735 milyon dolar oldu. Almanya Maliye Bakanı Avrupa Birliği mali birlik yolunda ilerliyor dedi. İstanbul'da yer alan havalimanlarında 9 ayda 30 milyonu aşkın yolcu uçtu. Bakan Selçuk 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflarda yüz yüze eğitime geçilmesiyle ilgili gidişata bakıp salgının seyrini dikkate alıp her ne tedbir gerekiyorsa bu konularda çalışmalarımızı sürdüreceğiz dedi. 2020 Nobel Ekonomi Ödülünü ihale formatları konusundaki çalışmalarından dolayı Milgrom ve Wilson kazandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Eskişehir'deki pilot tesisle lityum üretiminin Türkiye'de ilk defa yapılacağını belirterek bu sene yapımına başladığımız tesisle ilk defa Türkiye'de lityum üretimini gerçekleştirmiş olacağız. Lityum pil ve batarya teknolojisinde kullanılıyor. Türkiye'nin yaklaşık 1200 ton lityum ithalatı söz konusu. Burada lityum pilot ölçekte yıllık 10 ton üretim kapasitesi var. 2-3 yıl içinde üretim 40'a tesisi için yaklaşık 500 tona çıkacak dedi. Merkez Bankası sıkılaştırma adımları kapsamında gerçekleştirdiği repo ihalelerine dün de devam etti. 10 milyar liralık geleneksel repo ihalesinin vadesi 9 Kasım olarak belirlendi. Ocak-Ağustos döneminde en çok konut satışı gerçekleştirilen ilçe 23.079 adetle Esenyurt olurken en yüksek artış %26 ile Etimesgut'ta gerçekleşti. Alman otomotiv devi Volkswagen şimdi de kamyon fabrikası MAN ile gündemde. Şirketin Almanya ve Avusturya'da kapatılan fabrikalarını Türkiye'ye taşıma kararı aldığı belirtiliyor. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşçakalın.